Evet arkadaşlar, bugün yeni başladığım kanalımda birinci günüm. Yani Hot Wheels videoları falan atacağım. Bursa'dayım. Arkadaşlar, şurada iki tane Neo Speeders var. Nissan Silvia, Honda var. Honda hatta şurada açık. Sonra Mustang, F1, Tesla, Nissan Skyline, Camaro, bu da Mustang, Subaru Impreza, Porsche Carrera, Mazda 787B. Şurada en altta bir tane bakın. Şurada bir Lamborghini var. Sonra Lego'nun yeni çıkardığı şu küçük şeyler var ya. F1'ler. Ondan aldım. Ondan sonra geçelim. Ford Performance var. Supervan 4. O TH bu arada arkadaşlar. Şurada da bir tane TH'ım var. Mazda RX-7 var. Ondan sonra onun bir altında Nissan Skyline 2000 GT-R var. Ondan sonra Dodge Charger var. Toned. Ondan sonra Mazda 787B'nin premium olanı var. Sonra Silhouette serisinden Nissan 300EX var. Fast and Furious'un serisinden bir tane aracım var. Camaro. Sonra Eşref Rüya'daki araç Matchbox, bunu ve LCO2'den falan almıştım. Ondan sonra Fiat 500e var. Onu küçüklüğü çok güzel. Ondan sonra Bumblebee var. Bir de Neo Speeders Mad Manga var. Arkadaşlar, koleksiyonum yani bir bakılınca bayağı bir araç var gibi duruyor yani. Yeni başladım bu arada. Ondan dolayı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.